Ben İpek.
Ben Seyda.
Burada ilişkiler, gündelik saçmalıklar ve insanların bitmek bilmeyen tuhaflıkları üzerine bol bol konuşuyoruz.
Doğrusu yanlışı yok. Biz ne düşünüyorsak onu söylüyoruz.
<laughs> Filtre mi?
Filtre yok. Çünkü biz Söyledik gitti.
Söyledik gitti.
Hiç konuşmak aklımıza gelmemişti.
Avucumun içi kaşınıyor şu an. <laughs>
<gasps> Benim de avucumun içi kaşınıyor şu anda.
Okey.
Öyle bir konu hatırladım ki.
Evet. <laughs> Biz bunu unutmuşuz.
Hemen giriş yapmamız lazım.
<laughs> Hemen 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 çabuk beğenin, paylaşın, abone olun.
Bu bomba bir bölüm olacak.
Evet. Evet.
İnanılmaz bak.
Şimdi bizim aynı projede.
Önce bir giriş yapsaydık. <laughs>
<laughs> Pardon, merhaba arkadaşlar, ben İpek.
Ben Seyda.
Videomuza hoş geldiniz.
Bu videomuz bomba olacak.
Evet.
Bekliyoruz hepinizin yorumlarını.
Evet. <laughs> Bunu bize anlatmayı unutmuşuz. Şimdi hemen anlatıyoruz.
Gerçekten unutmuşuz.
O kadar artık önemsiz ki hayatımızda.
Gerçekten çok yani alakamızın olmadığı bir şeyde kaldı artık.
Evet. Ama yine de konuşması keyifli.
State'de kaldı. Ay kesinlikle.
Evet.
Çok keyifli.
<laughs> Şimdi biraz giriş yapıyorum o zaman.
Kesinlikle.
Biz bir ara işte zaten orada tanıştık.
Tamam.
Aynı projede çalışıyorduk biliyorsunuz ki.
Evet. Evet.
O zamanlar bizim bir arkadaş grubumuz vardı.
Evet.
Çoğuyla hala sürekli biz her hafta görüşüyoruz bizim bir grubumuzda.
Evet. Hatta o hariç. <laughs>
Aynen. <laughs> Bir kişi hakkında konuşacağız. O kişi hariç biz aynı yola devam.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Aynen öyle.
Çok yakındık. Dışarılara, yerlere giderdik.
Evet, partiler, alışverişler.
Projede sürekli zaten ofiste bir arada aynen vakit geçirmeler. Biz böyle çok yakın bir kız grubuyduk.
Evet.
6 kişi.
Evet. Evet, 6 kişi. Aynen öyle.
Sonra ne oldu? Bir yerde işler tersine döndü.
Evet. Ve o da şöyleydi.
Evet.
Ben çok iyi hatırlıyorum o zamanları. Benim bir İzmir'de olduğum bir hafta vardı.
Hı hı.
Böyle bir arka arkaya bir iki hafta gelmemiştim işe.
Evet.
İşe geldim. Benim böyle her zamanki böyle düzenimiz devam ediyor zannediyorum.
Hı hı.
Kızlar da tam emin olamadıkları için bana bir şey anlatmamışlar doğal olarak. Çünkü hani biriyle ilişkin ilk bozulmaya başladığında tam anlamazsın ya, ilişkin mi bozuluyor yoksa geçici bir şey mi?
Evet. Belki o gün uykusuzdur, morali bozuktur yani.
Evet. Aynen öyle bir süreç mi bilinmez vesaire diye.
Evet.
Ben geldim böyle işte şeyi hatırlıyorum. İşte hadi kızlar işte atıyorum öğle yemeğine mi gidiyoruz?
Hı hı.
Gidiyor muyuz falan filan. Sonra hani o arkadaş böyle şey yaptı. Yani yok ben gelmiyorum falan filan yaptı. Ben şaşırdım. Çünkü böyle şey gibi değil yani.
Hı hı.
Ya ben gelmeyeceğim bugün. Siz gidin ama iyi eğlenceler bilmem ne falan değil.
Ya normalde bir iletişimimiz var yani.
Evet.
Hani belli bir iletişim dilimiz var, belli bir rutinimiz var.
Evet.
Ondan aykırı bir şey olunca anlıyorsun ve bunun inkar edilmesi, ben çıldırıyorum.
Tabii ki.
Ha bir şey yok, sadece şey ya, salak mıyım ben?
Evet.
Yani abi ben aptal mıyım da aramızdaki dinamiğin değiştiğini görmüyorum.
Evet. En çok da ihale İpek'e yıkılmıştı.
Yani en çok bunu evet, bana patladı. <laughs> Kötü ben oldum.
Çok garip bir şekilde.
Çünkü neyse anlatacağım.
Aynen, sırayla gidelim.
<laughs>
Daha sonra İşte bunun gibi böyle hareketler. Sonra mesela kızlar langırt oynamayı aşırı seviyorlardı. Hani böyle langırta gidiliyor ya gelmiyor ya sonra bakıyoruz başka bir grupla langırt oynuyor.
Evet.
Hani
Ya o kadar çocukça hareketler ki şu an tüylerim diken diken olmuş.
evet.
Ya nasıl katlanmışım, nasıl katlanmışım bilmiyorum ve arkadaşlığımızın hatırına da biraz da kötü günler de geçiriyordu.
Evet.
Hani biraz ona da yoruyorduk.
Evet.
Neyse işte karşı taraf küçük çocuk ve ben onu sürekli mutlu etmeye çalışıyormuşuz gibi hepimiz üstüne şey yapıyoruz.
Evet, evet. Evet. Kesinlikle.
Ama morali bozuk ya, masasına gidiyoruz. Hadi bugün lütfen bizimle yemek ye. Hadi ne olur bugün gel falan yapıyoruz.
Evet.
Abi sen kimsin ki?
Aynen.
Ve sürekli bir afra tafra ama biz biraz zor günler geçirmesine yoruyoruz.
Evet.
İşte yok biraz yalnız kalacağım, bilgisayar başından ayrılmayacağım. Sonra gidiyor başkasıyla.
Bir de tam anlayamamıştık mesela. Hani ben şey de okeyim. Gerçekten bir insan zor zamanlar geçiriyorsa ve o an kimseyle takılmak istemiyorsa onu da söylese anlayacağım.
Evet. Okey, buna okey. Evet evet tabii ki.
Ama onu da söylemiyor. Böyle trip de atıyormuş gibi.
Evet.
Hani ısrar etsem mi etmesem mi beni de arada bırakıyor.
Ve mesela ısrar ediyoruz. Bizle bir şey yapmak istemiyor. Sonra gidiyor başka biriyle kah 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 ki ki ki.
Evet.
Hani sohbet muhabbet eğleniyor, langırt oynuyor, gülüyor.
Doğru.
Hani böyle
Evet. Sonra ben sana çok üzülmüştüm. Sen bir kere şey demiştin.
ne demiştim?
Yine böyle sen onu bir yere çağırmışsın. O da işte pardon sana sabahtan böyle öğlene kadar tavırlı davranmış. Daha sonra sen tüm gün kendini sorgulamışsın. Ben bir şey mi söyledim acaba diye.
Evet, gerçekten dedim ki acaba bir şey mi yaptım da kırdım? Yani çünkü sonuçta değer verdiğimiz bir arkadaş grubu ve hani ben kendimi sorguladım.
Evet.
Bunun mu acaba kızmış olabilir, şöyle mi demiştim falan. Gerçekten oturup kendim ya ne kadar boş yere şey yapmışım yani.
Evet.
Bayağı uzun bir süre ama bu böyle haftalar sürdü.
Sürdü.
Yani hepimizin tek tek onunla ilgilenmeye çalışması, neden böyle olduğunu kavraması ve sonradan yavaş yavaş aa hayır ya bir dakika bu kızın morali bozuk değil.
Evet. Evet.
Bu kızın bize bir garezi var. Hani bu sadece bu tavır bize.
Kesinlikle.
Bunu bir jeton düştü algıladık hani.
Evet. Düştü. Çünkü böyle toplu bir şekilde yanına gidiyoruz, konuşturmaya çalışıyoruz. Olmuyor.
Evet.
Tek tek falan gidiyoruz. Ya böyle hani cidden başına inanılmaz bir şey toplamıştı yani bizi.
Sen kimsin ya? Of. Evet. Evet.
Çok rahatsız edici.
O da o dönem verdiğimiz değerdi.
Evet, kesinlikle.
Kendi içimiz rahat olsun diye. Hatta ben de yani şimdi neden bana patladı buraya doğru yavaşça geleceğim ama ben de mesela gidip konuşmuştum birebir. Bak hani bir sıkıntı var belli ki.
Evet.
Hani neye kızdın, ne oldu?
Evet.
Hani gel bir konuşalım. Hani gel bir oturup konuşalım, neler oluyor anlat falan.
Evet.
İşte bugün değil, sonra haftaya konuşuruz falan diye böyle salladı.
Aynen. Evet, evet. Evet.
Hani ama ben zaten şey yapmışım. Neyse böyle bir süreçti. Başka hatırlamadığım bir ayrıntı var mı anlatmamız gereken?
Evet. Yok, bu arada sadece şunu söylemek istiyorum. Yani bir insan size bir adım atıyorsa ve siz de günün sonunda onunla tekrar bir ilişki kurmayı düşünüyorsanız bence bu kadar fazla naz aşık usandırır. Hani bu kadar şey uzatmayacaksın yani. Gel adam akıllı konuş.
Evet. Ya Kaç yaşında, bir de kaç yaşında kadın yani hani 18 yaşında da değil iletişim bilmeyen, kaç yaşında kadın.
Gerçekten kaç yaşında? Evet.
Ama şey gerçekten belli bir süreye de ihtiyacın olabilir ama 1, 2, 3 bu haftalar da sürmez yani.
Evet.
Bir yerde dersin ki bak ben sana kızgınım, bir süre gelme yanıma.
Kesinlikle.
Bu da çok okey.
Aynen. Her şey okey ya.
Her şey çok okey ama başım ağrıyor.
Söylese, paylaşsa hiç sıkıntı yok.
Şu an yemek yemeyeceğim.
Evet.
İşte şu an karnım tok. Şöyle böyle.
Evet. Oyun oynamak istemiyorum deyip başkasıyla oynama bari.
Ha, aynen.
Hani göze sokar gibi falan.
<chuckles> Şey, bizim de derdimiz bize langırtta hayır deyip başkasıyla oynadı.
Ama ben seni çok iyi hatırlıyorum.
<laughs> Ama bu çok ben
Sen bir keresinde langırt masasını mı itmiştin? Bir şey olmuş da çıldırmıştık yani.
ben çıldırıp böyle kafam attı geldim yani gerçekten.
Ay.
Çünkü sabrım, çok sabır gösterdim yani.
Ha.
Çünkü sen kimsin gerçekten? Bu kadar şeyi algılayamıyorum.
Biz İpek'le yan yana oturuyorduk.
Evet.
Yanıma gelip bana şey demişti.
Ah, dur, evet, evet. Bu benim için son damlaydı.
Evet, İpek ve ben o anı unutamıyorum bak.
<chuckles> Hayatımda bu kadar sinirlendiğim çok nadir olay vardır ve çok büyük bir saygısızlık, seviyesizlik, hani artık dibin de dibi bir hareketti ve ben orada dedim ki bu insan benim için bitti.
Evet. Evet. Beni de çok berbat hissettiriyordu. Çünkü bir dönem yo yo hayır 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 yani bir dönem şöyle bir şey olmuştu.
Anlat istersen, böldüm bu arada. Ha, aynen.
Ben çünkü onun yanına gittim, konuştum falan filan diye sanki bana birazcık daha bana konuşur gibi yaptı. Ama İpek gidip söyledi.
Ama
Sonra tekrar tekrar ısrar edip tekrar konuşmadı ya. İpek'e bir şeydi yani, bilenmiş durumdaydı.
evet. Evet yani sen ve evet diğer arkadaşımız 2-3 kere yanına ayrıca gidip konuştun, hani konuşmaya çalıştınız hani ısrarla.
Hı hı. Diğer arkadaşımız. Evet. Evet.
Ben de 1-2 denedim ama 2 denedim ve hala gün içinde böyle tavırlı tripli ve ben de sinir oldum.
Evet.
Yani ben senin peşinden koşmak zorunda değilim.
Aynen.
Zaten haftalardır sana hoşgörü şey yapıyorum ama sen de bu arkadaşlığı devam ettirmek istiyorsan şey yaparsın. O gün aşırı sinir olduğum, yani ben de iplerin koptuğu gün biz ikimiz yan yana Seyda'yla aynı ekrandan bir şey bakıyoruz. Geldi ve Seyda işte ben sigara iniyorum gelir misin gibi bir şey söyledi. Biz yani böyle bir saygısızlık ve kabalık olamaz.
İpek'in yüzüne bakmıyor.
Evet. Bana bakmadan sadece Seyda'yı çağırıyor. Pardon.
<chuckles> İpek de aynı böyle dedi zaten. Pardon falan dedi.
Evet. <chuckles> Evet.
Direkt konuştu yani. Hani hiç şey yapmadı. Sessiz kalmadı orada. Direkt dedi bu ne saygısızlık ya falan dedi.
Evet. <laughs> Tutamadım abi yani ben de insanım yani hani sana beyin, bak şu an hala sinirleniyorum.
<laughs> Evet.
Beyin yaşını engelli diye.
Şu an kızardım biliyor musun?
<laughs> Çünkü hala o saygısızlığa kabullenemiyorum.
Gerçekten hatırlıyorum. Evet.
Çünkü ben yani sen değerlisin ben değersiz gibi bir şey yok. Ben senden kat kat değerli bir insanım.
Evet. Herhalde herkes kendisi için değerli.
Sen beyin yaşın inanılmaz, karakterin low, aşağıda bir insansın.
Evet.
Gerçekten bunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden senin bana böyle bir şey yapmaya hakkın yok ki ben bu kadar sana şey yapmışken, değer vermişken ve çabalamışken bitti.
Evet. Evet.
Hani o zamana kadar da bir sürede şeydi, özellikle Ben sadece günah keçisi olduğum dönem herkes tekrar tekrar kızla konuşmaya çalışıyordu.
Evet. Evet. Biz bu arada hala Instagram'da takipleşiyoruz bile.
<laughs> Hemen videoyu kapatıyor, seni de engelliyorum.
Gerçekten. <laughs> Yani şöyle hani
<laughs> Yo yo, biliyorum, problem değil. Yani senin de düşünceni bildiğim için Instagram'dan takipleşmek hiçbir anlam ifade etmiyor.
Ya evet, hiçbir anlam ifade etmiyor.
Hiçbir anlam ifade etmediğini biliyorum yani.
Ben hani gidip de hiç ilişkim kalmadığı halde gidip de unfollow etmediğim için takipleşiyoruz.
Ya unfollow edecek kadar bile değer vermemişsin yani. O biliyorum o şey olduğunu.
Yani umurumda değil yani. Belki de o beni takip de etmiyor olabilir mi? Emin değilim, yemin ederim.
Hiç o kadar aynen.
Ama ben girip onu unfollow etmediğime çok eminim. Çünkü seninle ilgili böyle bir olay da yaşamıştık. Hatırlıyor musun?
Ha ben o gün beni çağırmayıp artık alenen, bir de alenen yani alenen.
Evet. Alenen ve insanların yanında da utanç verici, biliyor musun? Mesela bazen 5-6 kişi birlikte oluyorduk.
Sen bir kere ne yapmıştın? Ha evet.
İpek gelince gidiyordu.
Aynen.
<laughs> Oha!
Kazık mı soktun pardon?
Kazık mı soktu bu kız? Cidden kazık mı soktu?
<laughs> Ve sen bak, ben o gün senin yerine de hala bak çok sinirleniyorum onu düşününce. Sen herkes için de biz artık bak işten çıkarıldık bu arada yani o projeden.
Heh, evet.
O projeden
İşten çıkarıldığımızı İpek'in ve diğer o kızın da işten çıkarıldıklarını öğrendikleri bir an oldu.
aynen. Aynen biz proje değiştirdik.
Proje değiştirmeye gönderildi.
O proje şey oldu yani işten çıkarılma gibi biz başka proje bulup geçtik sonra. Ama işten çıkarılma dönem artık hani son gün mü ne böyle?
Evet. Evet.
Biz herkes dışarı çıkacak.
Evet.
Sen kız masasında oturuyordu. Sen gittin.
Evet.
Kızı dışarı çağırdın.
Evet.
Gelmedi. Gittin hatta yanına oturdun mu, çöktün mü?
Evet. Evet. Gel hani gel artık yani, bu kadar şey yapma.
Bak niye böyle yapıyorsun bilmem ne.
Hani hep birlikte gidiyoruz ya, çünkü böyle şey gibiydi.
Ha ha
Bütün takım dışarıya çıkıp sarılacağız falan birbirimize yani.
ha aynen. Ve sen orada o kadar dil döktün ki o kıza. Ben o saygısızlığı asla unutamıyorum.
Evet.
Yani sen gidip tekrar hadi ben konuşmadım ben çok suçluyum hadi.
Evet. Hatırlıyorum. Evet.
Hadi yani.
Evet, aynen öyle.
Sen defalarca konuşmana rağmen sen orada ha sana orada o saygısızlığı yapması o kadar kan beynime sıçramıştı ki orada da yani.
Yok ya, o kafadan silmiş. Evet, evet. Evet, hatırlıyorum.
O da benim için çok şey noktalarından biriydi. Sen hiçbir şey yapmadın ve sen defalarca konuşmaya çalıştın ve hala ısrar edip hala sana böyle yüz göz afra tafra yapıyordu ya.
Evet. Evet.
Zaten yani o insanla benim artık işim olamaz. Zaten o saygısızlığı da yaptıktan sonra dedim ki sikerler abi, ben hiçbir şekilde bu kızı her yerden engelledim.
Evet.
WhatsApp'ından tut Instagram'ından olabilecek her yerden asla.
<laughs>
Ya ben eskiden günaydın günaydın derdim mesela. Hani asla yüzüne dahi bakmadım.
Evet. Sonra bir mesajlaşma olayı daha yaşanmıştı sanki. O seninle mi olmuştu, başka bir arkadaşımızla mı? Ya da
Evet, bir ofisteki bambaşka birine bir şey anlatmıştı.
bambaşka bir erkek arkadaşımıza bu olayları saçma sapan bir şekilde anlatıyor.
Ne anlatmıştı? Ha ha ha. Sanki biz onu çok yalnız bırakmışız, yanında olmamışız falan gibi anlatmıştı.
Evet. Aynen öyle.
Ha ben
Sonra sen onu Instagram'dan her yerden çıkartmıştın.
Zaten aynen beni orada çağırmadığı zaman dedim ki ben bu kızın yüzünü daha görmek istemiyorum.
Aynen. Evet.
Artık selam da vermedim çünkü günaydın Allah'ın selamı yani aynı ofisteyiz veriyordum.
Evet yani gerçekten.
Artık onu da vermedim. Hani dedim ki bu kız benim artık düşmanım yani düşmanım bile olamayacak bir insan da hani şey yani bu kız tamam artık benimle hiçbir işi olamaz yani.
Evet. Evet. İş, evet. Aynen öyle.
Öyle bir noktaya gelmişti.
Bir diğer arkadaşımızla da ilgili böyle hani tamamen doğru olmayan şeyler konuşmuştu.
Ha evet. Bu arada o da konuşmamıştı. Ya o ve ben, bir arkadaşım ve ben bir kere konuşup daha da denememiştik yani.
Evet. Evet, konuşmamıştı. Sonra o arkadaşımız da bayağı mesajla ağzına sıçmıştı böyle.
O da evet sen benim hakkımda neden böyle?
O mesaja da cevap verememişti.
Aa evet gidip ikinci bir şey, bambaşka bir erkek şahısa anlatıyor. O erkek şahıs da tabii ki arkadaşımıza söyleyip yani ondan sonra bir hesap soruyordu.
Tabii ki bu bizim şeydi zaten yani.
O hesaba da cevap vermiyordu doğru.
Evet.
Yani verecek bir açıklama yok çünkü. Ama zaten o kızın kim olduğunu herkes
Evet. <laughs> Ya bu arada gerçekten hani ben hala bilmiyorum şu an bu videoyu izleyecek misin bilmiyorum ama çok garip yani.
bilmiyorum. Çok garip. Evet. Ya da onun arkadaşı izleyecek mi?
Ne yaşadık biz? Evet.
Çok garipti. Ya o kadar gereksizdi ki gerçekten.
Ne yaşadık? Çok gereksizdi. Ne gerek vardı böyle bir şeye?
Hiç yoktan yere yani.
Ya arkadaş olmaya devam etmek istemiyorsan da böyle bir şey yapmaya gerek yoktu.
Evet.
Bak zaten projelerimiz değişecekti ve doğal olarak arkadaşlığını sürdürmek istemediğin kişiyle projelerin de dağılınca, değişince zaten hani mesela buluşmak için çaba harcamadığın bir insanla ilişkin doğal olarak kopar.
Evet. Aynen. Evet. Sürekli çünkü ofiste görmeyecektin gerçekten. Sonuçta birlikte bir zaman geçirmişsin.
Evet.
Kendi tarzını gösterecek bir şekilde arana mesafe koy.
Evet, evet.
Hani açıklayarak ya da biz çok mu ısrar ediyoruz? Çünkü hani
Ay biz tabii ki de ısrar etmezdik sen arkadaşlığını da kesmek istiyorsan.
ha aynen bilinmezlik aynen çok iletişim bilmemek bu.
Ama en kötü şekilde arkadaşlığını kestin. Yalanlar oldu, iletişimsizlik zaten en masumu buradaki.
Aynen. Afra tafra trip yani ben trip asla katlanamıyorum. Yani çünkü artık açık iletişim kurabilecek yaştayız.
Evet.
Bunu kurmamak tamamen bir acizlik o kişinin benim gözümde. Yani sen iletişim kurmayı nasıl bilmezsin hani?
Evet.
Bu onu yönetme şeklinden tabii ki yani herkes herkesle sonsuza kadar arkadaş kalmak zorunda değil ama bunu o kadar kötü yönetildi ki yani hiç yoktan yere bir düşmanlık gibi bir şey lanse edildi.
Evet.
Herkese mağdur gibi anlattın ve biz o ara kaç kişi bizim yanımıza geldi.
Evet. Ha bir de şöyle bir şey oldu. Biz hepimiz o projeden çıktık.
Hı hı.
O projeye geri dönünce bizim arkamızdan konuştu. Hani biz gitmiştik artık o projeden. Ben diğerine gitmiştim.
Ha ha, evet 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 evet.
Sen hepsini, arkadaşımız doğum iznindeydi.
Evet.
Hiç kimse yoktu.
Evet.
Ve gidip o projeye geri döndükten sonra işte hani insanlar soruyor kızlarla aran neden açıldı bilmem ne.
Evet.
Hani ben bunu da hiç etik bulmuyorum. Hani de ki yani ya yo bir şey yok ki hani eskisi gibi yakın değiliz falan de yani.
Öyle öyle bir şey aynen. Evet.
Gidip de millete saçma sapan bir şey anlatmana gerek var mıydı? Yoktu bence. Hani bizim kulağımıza gelen şeyler saçma sapandı çünkü.
Bir de biz o ara hala orada çalışırken Bu kız öyle bir lanse ediyordu ki bak o bile çok sinir bozucuydu. Kaç kişi hatırla yanımıza gelip diyordu ki ya kızlar <laughs> biz bir şey, evet biz de zaten olmasın diye çabalıyoruz ama gelip gelip kızlar işte onu çok yalnız bırakıyorsunuz falan diyorlardı.
Evet. Yapmayın, küslük olmaz falan. Oha. Bence de küslük olmaz. Biz olmasın diye.
Abi biz bir yalvarmadığımız kaldı yani hani.
Çünkü şöyle oluyor tabii ki, mesela 6 kişilik bir arkadaş grubu düşünün ve bir kişiyle bir sorun yaşayınca insanların gözünde doğal olarak sanki 5 bully bir de masum kız gibi gözüküyor.
<laughs>
Halbuki alakası bile yok yani.
Evet.
Hani o arkadaşlığı bitirmek isteyen kişi tamamen oydu. Hani ve biz gerçekten elimizden geldiği kadar alttan aldık ve ben dediğim gibi ben hala en son çok medeni bir şekilde sarıldım ve ayrıldım ve bir daha da konuşmadım.
Evet. O an bir şey kırılabilirsin, kızabilirsin, söylersin, karşı taraf telafi eder etmez, arkadaşlığın devam eder etmez, onlar apayrı. Ama yolda görünce selam vermelik bir iletişim kalması gerekiyor. Kanlı bıçaklı kimse kimsenin dedesini babasını bıçaklamadı yani hoş.
Ben de bunu isterdim.
Evet.
Konunun oraya gelmesini istiyordum. Çünkü neden?
Aynen.
Biz şu an hala aynı şirkette çalışıyoruz.
Evet.
Daha geçen hafta aynı Christmas partisindeydik mesela.
Evet. Yani.
Ve utanç verici. Ben görmedim. Göz göze gelmedim.
Hı hı.
Ama mesela merak ediyorum. Şu anda göz göze gelsek ne yapacağız? Selam verecek miyiz? Vermeyecek miyiz?
Ne gerek var böyle bir ortama?
Konuşacak mıyız? Ya ne saçmalık bu ya.
Evet.
Bilmiyorum ya. İnsanlar boşandığı eşleriyle bile gayet medeni.
<laughs> Tatillere gidiyorlar, görüşüyorlar yani.
Evet. Hani biraz medeniyet arkadaşlar.
Evet. Evet.
Biz evliydik de boşanmadık. Ne ki bu arkadaşlık? Artık eskisi kadar görüşmek istemezsin.
Okey.
Okey ya, bir daha ya böyle hiç gerek yok.
Evet. Bu kadar drama yaratmaya gerek var mı? Yani tafralar yapmalar, yok çağırıp gitmemeler, tamamen neden de söylememeler falan.
Aynen. Evet.
Yani bu çok iletişimsizlik, temel bir artık insanlarla iletişim kurma ability'sine sahip olman gerekiyor normalde.
Aynen öyle. Bu yaşta.
Olmayınca da böyle oluyor. Evet, bu yaşta yani gerçekten.
Evet. Ya gönül isterdi ki medeni bir şekilde artık arkadaşlığımıza devam etmeyeceksek de etmeyelim.
Değişik. Evet.
Hiç sorun değil.
Selam, merhaba, merhaba yani.
Aynen, selam, merhaba, merhaba.
Bu kadar da kalabilirdi. Ama hiç yok yere böyle bir şey var oldu ve kabak benim başıma patladı. Yani benim...
Ya öyle değil tabii ki bebeğim.
<laughs> Yo yo.
Yani sen öyle düşünme. Alakası bile yok.
Evet.
Yani o birileriyle öyle bir bahane yapması gerekiyordu. O bahanelerden biri de sendin.
Bahanesi de İpek yeterince peşinden koşmadı.
Heh, eğer buysa bahanesi de okey.
Çok okeyim. Evet.
Yani çünkü kimse kimsenin peşinden koşmaz zaten yani.
<chuckles> Gurur duyarım yani. <chuckles> Evet.
Sonuç olarak biz çok şükür böyle yani böyle her yerlere efendim çok mutlu bir şekilde biz arkadaşlığımıza devam ediyoruz.
<chuckles> Evet.
Çok pozitif, güzel bir dostluğumuz var.
Evet.
Allah bozmasın.
Amin.
İsterdik ki o da bu halkadan çıkmasın.
Keşke. Evet.
Çünkü yabancı bir ülkedeyiz. İşte hani bir önceki hafta anlattığım hikayede de ben bir Türk kızla aramın bozulmasını asla istemem bu ülkede.
Evet. Evet.
Hepimiz birbirimize muhtacız yani.
Gerçekten öyle. Evet.
Bir şekilde o yollarımız
Kesişecek.
kesişecek çünkü.
<laughs> Aynen.
Ve bir şekilde birimiz düşünce diğeri elinden kaldıracak yani ya da heh, evet, evet gerçekten keşke böyle şeyler olmasaydı.
Evet. Kız kardeşliğe de hiç yakışmayan bir hareket bu yani. Evet, olmasaydı ama ne yapalım yani, herkes de kendi yolunu kendi çiziyor bir sonuç olarak.
Evet. Aynen öyle. Herkes kendi kalbinde.
Herkes kendi kalbinin ekmeğini yedi yani, yiyor.
<laughs>
Ne yapalım? O da mutlu olsun.
Yo yo, mutlu olsun. Yani aynı arkadaş kalmak zorunda değiliz.
Aynen öyle.
O da kendi hayatında tabii ki mutlu olsun.
Aynen öyle.
Umarım keyfi yerindedir.
Umarım. <laughs>
Evet. Neyse böyle <laughs> 25 dakika konuştuktan sonra.
Neyse biz bir şey demeyelim. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yo, sadece benim şeyim derdim bana yapılan saygısızlık.
Evet. Evet.
Yani hepimize yapılan saygısızlık. Çünkü herkese birebir de çok saygısızlık yaptı.
Evet.
Ama ben bir süre sonra çabalamayı kestiğim için ben daha çok hissettim onu, o yapılan saygısızlığı.
Evet.
O yüzden de biraz
Evet. Sen iyice, yani ihale sana kalmış gibi gözüktü.
aynen öyle olmadığını ben biliyorum.
Evet.
Sıkıntı değil o yüzden.
Ha, hiç önemli değil.
O yüzden böyle bir hala o saygısızlığa şeyim var hatırlayınca ama bak konuşmamışız kaç videodur.
Evet.
Nasıl biz bunu unuturuz yani?
İşte tam geçen haftaki konu da böyle oldu aslında.
Evet. Evet.
Gerçekten hani ya biz hayatımızdaki olumlu şeylere odaklandığımız için böyle yaşadığımız olumsuzlukları unutuyoruz, sildik, gitti yani, bitti.
Evet. Aklımda bile değil. Evet yani her gece ağlayarak günlüğüme yazmıyorum yani. Bak konuşmayı unutmuşuz bile.
Aynen öyle.
İnsanların aklında bir şekilde hafızasında kalıyorsun ama yani insanların hafızasında kaldığın şekli de sen belirliyorsun.
Kalıyorsun. Kesinlikle.
Keşke hani insanların aklında böyle bir olayla kalmasaydı bizim aklımızda mesela.
Evet. Ya şu an hani ya artık ne bileyim eskisi kadar sık görüşemiyoruz ama iyi kızdır gibi hani böyle ben insanların aklında böyle kalmaya çalışıyorum yani mesela hala çok sevdiğim ama artık başka projelerde başka semtlerde oturduğum için görüşemediğim çok arkadaşım var ve ben onların hakkında hep güzel şeyler düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Umarım onlar da benim hakkımda güzel şeyler düşünsün diye hani ilişkimi o seviyede tutmaya çalışıyorum yani günün sonunda hepimiz birbirimizin aklında bir şekilde kalacağız.
Hı hı. Öylelerdir. Evet, evet. Evet.
İyi şekilde kalmak en güzeli.
Hı hı. Aynen öyle. Çünkü zaten çok küçük bir yerdeyiz yani gerçekten Türk komünitesi.
Evet ya.
Ne gerek var?
Aynen öyle.
Neyse, herkes kendi tercih ettiği hayatı yaşıyor, kendi tercihleri.
Evet. <laughs>
Bu haftalıkta bu kadar.
Evet, bu kadar.
Başka da herhalde geçmişimize dair <laughs> hatırladıkça anlatırız aklımıza geldikçe.
Evet, şu anda aynen öyle.
Çok çok öpüyoruz.
Bunu da konuşacağımızı hiç düşünmezdim bu podcast'te bu arada ama aktı.
Evet, ben de öyle. Çünkü izlenme şeylerimiz hani şey böyle. Bu ekipten birileri izleyebilir yani.
Ya o beni evet. Ya bu ekip eski arkadaşlarımız kesin izleyecek.
<laughs> Evet.
O bile izleyebilir.
Aynen, o yüzden biraz
İzlerse de izlesin zaten. Hani ben şu anda yüzüne de söyleyebileceğim şeyleri söylüyorum.
hayır hayır tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle. Ben de söylediğim şeyleri <laughs> söylüyorum o yüzden sıkıntı yok gerçekten.
Sıkıntı yok o yüzden. <laughs> Aynen öyle.
Çok çok öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ay bebeğim.
Yaz bayağı konuştuk. Hala sinirim.
Ve çok da iyi konuştuk ben var ya. Ay biz bunu nasıl anlatmayı unuturuz?
Ay 22.